Uzman Erbaş Komutanım, Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı'nın değerli subay, astsubay, uzman erbaşları ve saygıdeğer ailelerimiz. Bu anlamlı günde bizlerle beraber olduğunuz için şahsım ve silah arkadaşlarım adına şükranlarımı sunarım. dokuz Haziran iki bin on altı tarihinde katılış yaptığımız bu şanlı yuvada katıldığımız günden bugüne kadar komutanlarımızın ve öğretmenlerimizin insanüstü çaba ve ilgilerini her an yanımızda hissettik. Zoru başarırız, imkansız zaman alır sözünü düstur edindik. İlk andan itibaren görevimizin nedenli ağır, omuzlarımızdaki vatan sorumluluğunun nedenli önemli olduğunun bilinciyle burada aldığımız her eğitim faaliyetini savaşırcasına yaşadık. Karşılaştığımız her zorluğun üzerine gittik. Yorulduk. Bir adım dahi atamayacakken o adımı atmasını bildik. Durmadık, yıkılmadık. Sabrımız, özgüvenimiz ve irademiz bizleri dimdik ayakta tuttu. Burada eğitim gördüğümüz süre içerisinde teröristle mücadele harekat alanında vatan ve millet uğruna toprağa düşen şehitlerimizin haberlerini üzülerek aldık. Aldığımız her şehit haberinde içimiz yandı. Kor oldu. Yaşadığımız her acıda daha da piştik. Daha da cesaretlendik ve daha da hırslandık. Bugün zorlu hava ve arazi şartlarında birlikte geçirdiğimiz on altı haftanın bitiminde terimizin, emeğimizin, mücadele azmimizin, bedeni yeterliliğimizin karşılığı olan komando brevelerimizi sizlerin huzurunda göğsümüze takmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Bu breveler burada kazandığımız özgüven, paylaşım, çalışma gücü, irade kuvveti, sabır, silah arkadaşlığı, inisiyatif kullanma, araziyi çok iyi kullanabilme, fedakarlık ve savaşçı ruhumuzun işareti olarak hayatımız boyunca onurla taşıyacağımız simgemiz olacaktır. Komutanım, buradaki eğitimlerimizi tamamladık ve kıtalarımıza katılmayı heyecanla bekliyoruz. Çünkü buradan sonra asıl birliklerimize, yani er meydanına çıkacağız. Yapmış olduğumuz kutsal askerlik andına bağlı kalacağımıza ve gerekirse vatanımız uğruna seve seve hayatımızı feda edeceğime emin olunuz.
Vatanımız ve bayrağımız uğruna canlarını feda eden, kanlarıyla kutsal vatan toprağını sulayan aziz şehitlerimiz ve kahraman gazilerimiz. Sizden devraldığımız bu kutsal vatan görevini tam olarak yerine getireceğimize ve sizden sonrakilere de aynı gurur ve şerefle devredeceğimize emin olunuz. Kutsal vatan topraklarında tek bir hain bırakmayacağımıza, bayrağımız, vatanımız ve istikbalimiz icap ederse vatan toprağa düşmekten, kanımızın son damlasıyla kutsal vatan topraklarını sulamaktan çekinmeyeceğimize huzurlarınızda söz veriyoruz. Komando olmanın büyük bir onur, komando olmanın şeref ve haysiyet, komando olmanın aynı zamanda bir ayrıcalık olduğunun bilinci ve parolasıyla gönül bağıyla bağlandığımız bu kutsal yuvadan ayrılırken yetişmemizde bizden hiçbir destek ve fedakarlığını esirgemeyen, başta Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkez Komutanımız olmak üzere tüm sıralı komutanımız ve amirlerimiz ile öğretmenlerimize şükranlarımızı sunarız. Şahikalar üstüne meydan okur bu erler. Yaklaşacak düşmana mezar olur bu yerler. Bağlayamaz hiçbir kuvvet bu kasırga milleti. Tarihlere sorun ki bize ölmez Türk derler. Arz ederim.